Kardeşime ne yaptın?
Yani ortada barut izi testi ve otopsi raporları varken Ertan bu işin içinden nasıl çıkacak ben? Ben gerçekten bilmiyorum.
Kardeşimin ölümünden sorumlu olduğunu mu öğrendim? Ne oldu yoksa?
Sahtekarlar dizimizin yeni bölümünde Ertan ve Asya'nın aşkı hiç beklemedikleri bir sınavın içine sürükleniyor. Ertan hayatının en zor, en acı dolu anlarını yaşayacak. Her nefesi, her adımı daha da zorlaşacak. Asya ise İrem'in katillerinin peşinde, ummadığı gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalacak. Bu yük İkisinin omuzlarına dayanılması güç bir ağırlık gibi çökecek. Hidayet'in seçimleri ortalığı karıştıracak. Kendi çıkarları uğruna ailesini, sevdiklerini yeni bir kaosun içine sürükleyecek. Semih'e ulaşmak artık imkansız gibi. Çünkü Hidayet onu çoktan ortadan kaldırmış. Bu gizem herkesin nefesini kesecek kadar yakın ve Dilara çok yakında gelecek. Çocuklarla ilgili büyük bir kaosun eşiğine, adeta sessiz bir fırtına gibi. Bu gelişme herkesi hazırlıksız yakalayacak. Amir'in Asya'ya yardım etmesi, Asya'yı daha da köşeye sıkıştıracak. Her yardım bir tuzak gibi geri dönecek. Hüman, Kıvılcım'la ilgili öğrendiklerini sindirmeye çalışırken kendi hayatının tamamen değiştiğini fark edecek. Geçmişin gölgeleri onu bambaşka bir yola sürükleyecek. Ve Ertan'la Kıvılcım'ın geçmişi yavaş yavaş gün yüzüne çıktığında Hidayet'in aldığı kararlar yeniden şekillenecek. Her adım, her hamle daha büyük bir karmaşaya yol açacak. Ertan üzerine atılan suçu temizlemek için tüm gücünü kullanırken Asya'nın ona duyduğu şüphe iki kalbin arasına keskin bir rüzgar gibi esecek. Hidayet bu ayrılığı ustalıkla planlayacak ve Asya intikam ateşiyle yanacak. Ama Ertan masumiyetini ispatlayacak ve Bakizadelerin yeni varisi olacak. Katilin kim olduğu sorusu sonunda cevabını bulacak. Ama bu cevap izleyiciye nefes aldırmayacak kadar şok edici olacak. Peki sizce kim suçludur? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyoruz. Oyun bitiyor, perde kapanıyor. Kurulan kusursuz tezgah hiç hesapta olmayan bir ihanetle yerle bir oluyor. Bizi kimse durduramaz diyenler şimdi kendi kazdıkları kuyuya düşmek üzere. Maskeler düşüyor ve altımızdaki korkunç gerçekler gün yüzüne çıkıyor. En güvendiğin dostun aslında en büyük düşmanınsa kime yaslanacaksın? Köşeye sıkışanlar için tek çıkış yolu kaldı.
Ya her şeyi itiraf edecek ve yanacaklar ya da daha büyük bir yalanla. Oyunu ateşe verecekler. Adalet ensede. Namlular çevrili. Bu kez kaçış yok. Kimin sahte, kimin gerçek olduğu o son virajda nihayet ortaya çıkacak. Sahtekarlar. Akıl oyunlarıyla dolu bu yeni bölümüyle izleyiciyi koltuğuna mıhlayacak. Her nefes, her bakış izleyiciyi merakta bırakacak kadar keskin. Asya, Ertan'ın suçsuz olduğunu anladığında sizler de videomuzu beğenip sayımızı görebilirsiniz. Ama dizinin yeni bölümünde Asya'yı büyük bir hayal kırıklığı bekliyor. Öğrendiği gerçekler onu Ertan'ı kendi elleriyle polise teslim etmeye zorlayacak. Ertan tutuklanacak ve Asya Önal üzerinden kendi intikamını planlayacak ama kendi adaletini kendi elleriyle sağlamak isteyecek. Hapse giren Ertan kısa süre sonra adli kontrolle dışarı çıkacak ama bu süreç Asya ve Önder'in araştırmalarıyla yepyeni sırları gün yüzüne çıkaracak. Bu süreçte Ertan ve Asya arasında uzun bir ayrılık fırtınası esecek. Cinayetler Ertan'a mal edilecek. Ama bu cinayetlerde aslında çok daha fazla kişinin parmağı var. İçilen maddeyle işlenen suç ve bütün komplolar izleyiciyi nefessiz bırakacak. Hidayet'in planları, masumiyetin ve ihanete kurulan tezgahın iç içe geçmesi. Her hamle, her göz kırpışı izleyiciyi koltuğuna mıhlayacak kadar gerilim dolu. Maskeler düşerken oyun ateşe verilecek. Ve siz bu akıl oyunlarını çözmeye çalışırken bir sonraki hamleyi merakla bekleyeceksiniz. Ertan ve Asya birbirinden uzak ama kaderleri hala birbirine bağlı. Her adım, her karar izleyiciyi merakta bırakacak ve siz bu karmaşanın ortasında nefesinizi tutacaksınız. Peki sizce Ertan üzerine atılan suçtan nasıl kurtulacak? Kim gerçek, kim sahte? Bu soruların cevabını bulmak için izlemeye devam edin. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu entrika dolu dünya her bölümde daha da karışıyor ve her sır daha büyük bir patlama için hazırlanıyor. Ve Asya Önal üzerinden kendi intikamını planlayacak ama kendi adaletini kendi elleriyle sağlamak isteyecek. Hapse giren Ertan kısa süre sonra adli kontrolle dışarı çıkacak ama bu süreç Asya ve Önder'in araştırmalarıyla yepyeni sırları gün yüzüne çıkaracak. Bu süreçte Ertan ve Asya arasında uzun bir ayrılık fırtınası esecek. Cinayetler Ertan'a mal edilecek. Ama bu cinayetlerde aslında çok daha fazla kişinin parmağı var. İçilen maddeyle işlenen suç ve bütün komplolar izleyiciyi nefessiz bırakacak. Hidayet'in planları, masumiyetin ve ihanete kurulan tezgahın iç içe geçmesi. Her hamle, her göz kırpışı İzleyiciyi koltuğuna mıhlayacak kadar gerilim dolu. Maskeler düşerken oyun ateşe verilecek. Ve siz bu akıl oyunlarını çözmeye çalışırken bir sonraki hamleyi merakla bekleyeceksiniz. Ertan ve Asya. Birbirinden uzak. Ama kaderleri hala birbirine bağlı. Her adım, her karar izleyiciyi merakta bırakacak ve siz bu karmaşanın ortasında nefesinizi tutacaksınız. Peki sizce Ertan üzerine atılan suçtan nasıl kurtulacak? Kim gerçek, kim sahte? Bu soruların cevabını bulmak için izlemeye devam edin. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu entrika dolu dünya her bölümde daha da karışıyor ve her sır daha büyük bir patlama için hazırlanıyor. Kendi elleriyle polise teslim etmeye zorlayacak. Ertan tutuklanacak ve Asya Önal üzerinden kendi intikamını planlayacak ama kendi adaletini kendi elleriyle sağlamak isteyecek. Hapse giren Ertan kısa süre sonra adli kontrolle dışarı çıkacak ama bu süreç Asya ve Önder'in araştırmalarıyla yepyeni sırları gün yüzüne çıkaracak. Bu süreçte Ertan ve Asya arasında uzun bir ayrılık fırtınası esecek. Cinayetler Ertan'a mal edilecek. Ama bu cinayetlerde aslında çok daha fazla kişinin parmağı var. İçilen maddeyle işlenen suç ve bütün komplolar izleyiciyi nefessiz bırakacak. Hidayet'in planları, masumiyetin ve ihanete kurulan tezgahın iç içe geçmesi. Her hamle, her göz kırpışı izleyiciyi koltuğuna mıhlayacak kadar gerilim dolu. Maskeler düşerken oyun ateşe verilecek. Ve siz bu akıl oyunlarını çözmeye çalışırken bir sonraki hamleyi merakla bekleyeceksiniz. Ertan ve Asya. Birbirinden uzak. Ama kaderleri hala birbirine bağlı. Her